E kızım gelmişsin, niye haber vermiyorsun? Getirdin mi istediklerimi?
Hı, şurada işte.
Hah. Saç fırçam yok. İlaç kutumu da getirmemişsin. E hani benim yakın gözlüğüm? Yavrum aklın neredeydi? Senin lazım olan hiçbir şey getirmemişsin.
Ya Efe'yle öyle konuşmaya dalmışım da. Ben alırım sonra onları anneanne.
<sighs> Peki bakalım. Mine, sen gittiğin zaman deden orada mıydı?
Hı, evdeydi. Beni görünce söylendi söylendi sonra içeri geçti zaten. Bir de şey dedi. Beklemeyin dönmeyeceğim dedi. Siz de boşuna hiç gelip beni görmeyin dedi.
Tamam. Yemek hazır olunca ben seni çağırırım.
Özür filan dileyeceksen hiç boşuna yorma kendini.
Senden özür dilemek isteyen yok zaten. Asıl sen benden özür dilemelisin.
Öyleyse niye çağırdın beni, bunun için mi?
Yaşlı başlı adamsın. Çocukluğu bırak da evine dön demek için çağırdım. İstersen kimseyle konuşmayabilirsin.
Unuttun galiba Ayşe Hanım. Orası sizin eviniz, benim değil. Geçen gün herkesin içinde sen böyle söyledin. Tabii. Kötü olan benim. Hiç kimse sevmiyor beni, biliyor. Beni aralarında görmek istemiyorlar. Kaç gündür ortalıkta yokum. Kimse yokluğumun farkında bile değil. O konağa gidip de ne yapacağım ben şimdi? Ben bu halimden memnunum tek başıma. Kimseye hesap vermek zorunda da değilim. Reddettim sizi. Sana da boşanma davası açıyorum Ayşe Hanım. Bundan sonra ne istiyorsanız öyle yapın. Ben yokum artık.